Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu kanalına abone olun. Yani Gökçeoğlu bu videoma abone olun. Bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun hemen. Şimdi yeni yazdığım bir şiir, bakayım nasıl yazmışım. Ne gönül ne sevda, ben dert çekerim. Bakayım nasıl yazmışım. Bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. Çocukluktan beri hep çekiyorum. Günde görmedim ki yüzümde gülsün. Çiçekler dikenli, batarlar yüze. Ne gönül, ne sevda, ben dert çekerim. Gönlümde sevdalar, yaralar dilde. Severim yürekten, ne gelir elde. Sensiz de çaresiz kaldım çöllerde. Ne gönül, ne sevda, ben dert çekerim. Gökçeoğlu der ki, içten vuruldum. Terk ettiler beni, dost sandıklarım. Tuzsuz ekmeğim batar diken gibi. Ne gönül, ne sevda, ben dert çekerim. Abone olun.